Merhabalar sevgili Oğlak Burcu. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Yükselen Güneş ve Ay Burcu Oğlak olan dostlarım. Hepinizi bekliyorum şu an videoma. Niyet etmenizi bekliyorum. 10 Ekim haftalık kahve falınız için şu an buradayım. Huzurunuzdayım. Siz de hazırsanız eğer ben hazırım. Her zaman olduğu gibi burç burç yorumlarımla sizlerle birlikte olmaya devam edeceğim. Tabii ki sizlerin isteği, beğenisi çok önemli tabii ki ayrıca. Kanalıma abone olmanız da çok önemli. Hazır mısınız? O zaman daha fazla bekletmek istemiyorum. Neyse haliniz çıksın falınız diyerek tüm Oğlak burçları adına kapatmış olduğum fincanı siz değerli dostlarım, değerli takipçilerim için kaldırıyorum. Niyetin, dileğin, isteğin en kısa sürede gerçekleşsin inşallah diyerek her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim, buradan beni takip edebilir. Bana ulaşabilirsiniz, bakımlarımla ilgili iletişim kurabilirsiniz. Evet, değerli Oğlak Burcu. Bir kadınla bir gerginlik yaşıyorsunuz. Bu aile içerisinde bir gerginlik gibi. Bitmeyen bir konu var. Sürekli önünüze getirilen bir konu bir kadın tarafından. Bu sizin anneniz. Oğlak Burcu. Bitmek bilmeyen bir savaş var aranızda. Bitmek bilmeyen bir mücadele var. Ama artık bu mücadelenin sonuna gelmişsiniz. Ferahlayacaksınız inşallah. Annenizle ilgili bu konu neyse, gerginlik neyse o tamamen bitecek. Bu sizin daha çok çalışıyorsanız iş hayatınızdan kaynaklı bir gerginlik ya da okulunuz varsa okul hayatınızdaki yani yorgunsunuz birazcık Oğlak Burcu. Bu yorgunluğunuz da aile hayatınıza, anne babanıza, eşinize ve çocuklarınıza yansımaya başlamış. Böyle bu hafta biraz böyle dinlenme, mola verme ya da izin kullanma haftası gibi. Yani kendinizi dinlendirmek isteyeceksiniz. Kendinize zaman ayıracaksınız ve daha çok evde zaman geçiriyorsunuz ya da evden mi çalışacaksınız? Rahatsızlığınız da olabilir. Böyle bir ev ortamında gibisiniz ve evde daha huzurlu, daha mutlu olacaksınız. Evde olduğunuz süreç zaman içerisinde de annenizle, eşinizle, çocuklarınızla daha fazla zaman geçireceksiniz ya da babanızla daha çok farkına varacaksınız. Sorunlarınızın temeline inmişsiniz çünkü ve her şeyi daha kolay çözümleyeceksiniz. Şu an yaşamınızın en güzel evresini seyrediyorsunuz. Bakın burada bir ekran çıkmış.
Fotoğraf mı, video mu? Onlara bakıyorsunuz kare kare ve kendinizi çok iyi hissedeceksiniz. Ruhen de hafiflemiş, rahatlamış hissedeceksiniz. Aile içerisinde bağlılık sorunu mu var? Yani kopuk mu ilişkileriniz? Bu kopuk ilişkiler sımsıkı bağlanacak. Daha güçleneceksiniz. Bakın birlik ve beraberlik hakim olacak. Bir harita çıkmış burada. Bu harita ya dünyayı dolaşıyorsun Oğlak Burcu. Mesleğiniz, belki okulunuz, belki hobiniz, bilemiyorum. Ne amaçla yapıyorsunuz? Uçakla yapılıyor. Bu seyahat genelde bir sırt çantası çıkmış burada. Yaptığınız yolculuk, gittiğiniz yerler size çok şey kazandırmış. Bir tutku gibi aslında. Oradaki edindiğin bilgileri paylaşacaksın. Elinde böyle bir ansiklopedi var. Bu bilgileri paylaşma zamanı gelmiş Oğlak Burcu ve bunları insanlara dağıtacaksınız. Bu bilgileri sunacaksınız. Belki bu elinizdeki bir telefon mu, kamera mı? Bununla bağlantı kurduğunuz insanlara gezdiğiniz, gördüğünüz, oradaki insanları tanıtıyor gibisiniz ki bu hafta karar vereceğiniz bir olay ya da daha önce başladınız ama bu hafta zirve yapıyor. Daha çok kişiye ulaşıyorsunuz. Tutkunuz çünkü. Bu bilgilerin sizde kalmasını, sizde olması değil de birçok kişinin de bu bilgilere ulaşması için ansiklopedi bakın açık. Herkese ulaştıracaksınız. Saklamayacaksınız öğrendiklerinizi. Belki de çok bilgiye sahipsiniz. Bu hafta bu öğrendiğiniz bilgileri açma vakti, birçok kişiyle paylaşma zamanı gelmiş olabilir. Etrafınızdaki, yakın çevrenizdeki insanların isteklerini yerine getirmekten böyle çok yorulmuş gibisin. Böyle bitkin düşmüşsünüz. Kendi isteklerini bir tarafa itmişsin. Daha çok çevrenin isteklerini yerine getirmişsin. Ama bu hafta kendi isteklerini yerine getireceksin. Bakın süpürge elinizde. Artık o kişilerin sorunlarını da o kişileri de geçmişte bırakacaksınız. Bir imaj var. Bir imaj değişikliği var Oğlak Burcu bu hafta sizde.
Bir imaj değişikliğine gideceksiniz. Ve bu imaj değişikliğinden sonra da çevrenizde aslında kalabalıklaşıyor sizin. Yani şu an dileğiniz, isteğinizin gerçekleşmesi bu görüntünüz ve imaj değişikliğinizle bağlantılı. Ya onun sonuçlarını yaşayacaksınız. Eğer çalışıyorsanız, bir kariyeriniz varsa, öğrenciyseniz, çalışmıyorsanız komşularınızın dikkatini çekebilirsiniz ya da akrabalarınızın dikkatini çekebilirsiniz. Ve kalabalıklaşacak. Yalnız değilsin Oğlak Burcu. Yalnız kalmıyorsunuz. Size ilgi gösteren biri var burada. Böyle sürekli peşinizde geziyor, peşinizde dolaşıyor. Her istediğinizi yapan bir kişi. O kişi de çevrenizde. Görselliğiniz, imajınız önde. Bir görüşmeye mi gideceksiniz? Onun için bir hazırlık mı yapıyorsunuz? Bu görüşme de olumlu geçecek. İtibar kazanacaksın Oğlak Burcu bu hafta. 9 rakamı çıkmış. 9 hafta ya da 9 ay önce başladığım bir konu, başlatılan bir olay, bir olay yaşanmış. Onun sonuçlarını bu hafta göreceksin. Eğer sonuç bekliyorsan ya da başlattığın bir girişim ya da bir olay, bilemiyorum, hayatında çok önemliymiş. 9 hafta ya da 9 ay önce bir olayın içerisindesiniz çünkü. O olayın sonuçlarını bu hafta göreceksiniz. Ya da bir adım attınız işinizle, okulunuzla ilgili ya da geleceğinize yönelik. O adımın sonuçlarını da görebilirsiniz. Böyle türbe gibi bir yer çıkmış ama böyle dini duygularınız bu hafta çok yüksek olacak Oğlak Burcu. Böyle bir yer ziyareti ne gideceksiniz? Bununla ilgili ya da bir davet alacaksınız ya da böyle bir gruba dahil olacaksınız. 2 ve 5 rakamı çıkmış burada da. 25. Çalışma hayatınızla ilgili önemli bir haber alacaksınız. Önemli bir duyuru yapılacak size. Otorite konumunda olan bir kişi tarafından ya da patronunuz tarafından bu size yapılacak. İnşallah olumlu olur.
Fedakarlık çok yapmışsınız Oğlak Burcu ama fedakarlık sırası artık sizde değil. Fedakarlık yaptığınız kişilerde. Siz artık alacaksınız. Vermeyeceksiniz. Şu an tutmuş olduğunuz niyetinizi değiştirmeye çalışan kişiler olacak. Sizi kandırmaya, yolunuzdan çevirmeye. Onlara lütfen itibar etmeyin. Bakın dörtgen çıkmış. Yani huzuru yuvanızda bulacaksınız. Evinizde huzur bulacaksınız bu hafta. Daha çok zaman geçireceksiniz. Orada kendinizi daha özgür hissedeceksiniz ruhen. Belki de evinizle ilgili bir değişiklik mi yapmayı düşünüyorsunuz? Bir taşınma mı düşünüyorsunuz? Bu taşınma işini de bu hafta gerçekleştiriyorsunuz artık. Aileniz kalabalıklaşacak. Bir nüfus artışı var. Aile evinize de kalıcı olacak olarak gelen birileri var. Bilmiyorum artık bir bebek mi, bir gelin ya da damat mı? Aile içerisinde nüfus artışı var. Kızınızı, oğlunuzu mu evlendireceksiniz ya da bir torununuz mu olacak ya da evladınız mı dünyaya gelecek ama nüfus kalabalıklaşıyor. Geçmişte yaşadığınız bir olay Oğlak Burcu sizi çok düşündürüyor. Bu çocukluk yıllarınızda yaşamışsınız. Bu sorunun cevabını bir fotoğrafta bulacaksınız. Elinize bir fotoğraf geçecek, çocukluğunuza ait. O fotoğrafa bakıyorsunuz. O fotoğrafta ne gördüyseniz sizde bir şeyler uyandıracak. O geçmişte size yaşatılan üzücü olay ya da hayal kırıklığı neyse ya da olay ya da kişi, o kişi ya da olayla ilgili çok önemli bir farkındalık kazanacaksın. 20 rakamı çıkmış ama 20 gün sonra özellikle çevrenizde, arkadaş çevrenizde, dost çevrenizde kimin dost kimin düşman olduğunu göreceksin. Ve şaşıracaksın. Yani seni şaşırtacak bir dostun var. Sürekli yüz yüze bakıyorsunuz. Çok paylaşımların olmuş onunla. Ama gerçek kimliğini söyleyecek sana.
Beraberliğinizde evlilik düşünüyorsunuz bu hafta. Belki geçen hafta düşünmüyordunuz ama bu hafta evlilik düşüncesi var size yoğun bir şekilde. Aşk evliliği olacak. Mantık değil Oğlak Burcu. Gönlünüzü kaptırmışsınız ve ciddi düşünüyorsunuz. Bu dileğinizi ve düşüncenizi dile getireceksiniz. Ya teklif edeceksiniz ya da teklif edecekler size. Bu birliktelik sizin için çok önemli. Çok önemsiyorsunuz bu kişiyi. Saygın bir kişi. Tanınan bir kişi gibi. Ya da çevresi çok kalabalık bu kişinin. Etrafı çok kalabalık, çok eşi dostu var, bilemiyorum. Ama oldukça şanslı bir birliktelik olacak. Ama siz kalpten çok seviyorsunuz ona ve o kadar güzel olacak ki bu birliktelik ve herkes sizi konuşacak. Bu birlikteliğinizi konuşacak. Çok uyumlusunuz. Bir kayıp var ama biraz bu kayba doğru yoğunlaşacaksınız bu hafta. Biraz sizi düşündürecek. Yaşlı birisi ama bu. Genç değil. Bir koşturma onunla ilgili olabilir. Aile toplanacak çünkü ziyaretler var. Bir otomobil çıkmış ama bir otomobil mi seçeceksiniz ya da hediye mi edilecek ya da alacak mısınız? İstediğiniz otomobili ya da arabayı bulacaksınız istediğiniz fiyata. Tamamen beklediğiniz bir para var aslında. Bu parayı aldıktan sonra aslında bu otomobilinizi, hayalinizdeki otomobili alacaksınız. Bir belge var. Bu belgeye bir türlü ulaşamamışsınız. Çok sınavlar vermişsiniz. Eşiktesiniz bakın. Hala da sınav veriyorsunuz ama bu diploma ya da sertifikayı artık alacaksın. Sadece ona odaklanmışsın. O sınava odaklanmışsın. O sınavı başarıyla veriyorsunuz. Bir derece kazanacaksınız zaten. Tahsil hayatınızda da.
Ailenle tekrar baştan başlayacaksın. Sıfırdan başlayacaksın Oğlak Burcu. Eğer ayrıldıysanız eşinizden ya da anne babanızla ayrıysanız bakın kızgınlığınız tamamen bitiyor artık. Kızmayı bırakıyorsunuz ve bir araya geleceksiniz. Bir şeyleri yeniden başlayacaksınız. Sizi zorlayan, aile içerisinde zorlayan kişi ya da çalışıyorsanız iş yerinizde sizi zorlayan kişiyle artık aranızda tamamen buzlar eriyor. Devletten de size bir mektup var. Beklediğiniz bir haber var mı? Bakın demir parmaklıklar çıkmış. Bir haber alacaksınız ama çok güzel haber olacak ve çok bu kadar kısa sürede geleceğini tahmin etmediğiniz bir haber geliyor size. Bu gelen mektupta neler yazılıyorsa orada yüksek mevkideki bir kişiden gelecek bu haber. Belki de bir iş başvurunuz var. Oradan gelecek güzel haberi de alacaksınız inşallah. Evet sevgili Oğlak Burcu dostum, yorumumu beğendiniz mi? Beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Benden bahsedebilirsiniz sevdiklerinize ve ailenize. Dilerseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi haftalar diliyorum sizlere. Hoşça kalın efendim. Esen kalın.